Selamlar herkese. Tünaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, ne yapıyorum? Allah, bunu size göstererek kırmam gerekiyordu değil mi? Hemen şurada kırmaya kalktım. Şimdi ne yapıyorum ben? Hızlıca oğlum gidince yine uyudum ben bu sabah. Ne yazık ki. Saat olmuş 12. Ancak kalkabildim. Bugün pide yapmaya karar verdim. Tam buğday unundan pide yapacağım. Zayıflatan pide. Tam buğday unundan arkadaşlar. Yani bunu <laughs> zayıflatması gerekmiyor mu? <laughs> Şimdi hemen şöyle yanlış oldu kız. Şaka gibi kendi kendime hala gülüyorum. Yumurtanın beyazını içine koymam gerekiyordu. Sarısını dışına koymam gerekiyordu. Ben ne yaptım? Yumurtanın beyazını ayırdım. Sarısını da içine attım. Ama alabildim çok şükür içinden. Şimdi ne yaptık? Dediğim gibi burada şey var. Zayıflatan pide için malzemeleri sayıyorum arkadaşlar. 2 su bardağı tam buğday unu. Formül bu. Tam buğday unu olması. Keşke sadece bununla zayıflasak değil mi? <laughs> Neyse. Şimdi tam buğday unu 2 su bardağı, 1,5 su bardağı, hani 2 su bardağına yakında beyaz un koydum. Normal beyaz un koydum toparlaması için. Yarım paket instant maya var. O da şey, yarısını geçenki bir hamur işinde kullandım. Yarısını da şimdi kullanıyorum. Çünkü buna bir paket fazla gelecektir. Bu sefer suyla yapacağım pideyi. Bir öncekinde sütle su karışık yapmıştım. Şimdi suyla yapacağım. Çok az da böyle zeytinyağı koymak istiyorum içine. Yoğurmaya başlayabiliriz. Mayamız da böyle aktifleşti gördüğünüz gibi. Hemen şöyle mayamızı döktüm. Dediğim gibi 2 su bardağı tam buğday unu, 2 su bardağına yakında beyaz un var içinde. Bir yumurtanın beyazı, tuz, mayayı şekerle aktifleştirdik zaten. Bu kadar. Bu sefer dediğim gibi sütle değil de suyla yoğuruyorum. Hemen şöyle geri kalan bardaktaki mayayı da çalkalayıp dökelim. Yarım paket maya arkadaşlar, bu ölçüye bir paket fazla gelir çünkü. Önce şöyle kaşıkla birazcık şekillendireyim, sonra elimle yoğuracağım. Hamur mayalanana kadar da ben camiye gideceğim. Allah nasip ederse orada bugün mukabelemizi orada okuyacağız. Gidemiyorum ne zamandır biliyorsunuz. Bunu hemen yoğurayım da dedim ben gelene kadar mayalansın.
Gelince hemen böyle şey yaparız. Bugün pazar var gerçi. Pazara da geçeceğim herhalde. Ya bakacağım eksiklere de şöyle. Ona göre pazara da geçeceğim bakalım. Birlikte geçeriz sizinle. Hemen şöyle elimle yoğurmaya başladım. Yalnız şey yaptım arkadaşlar. Böyle baktım elime baya baya yapışıyor. Hemen şöyle bir çorba kaşığı kadar beyaz un koyup toparladım. Biraz önce içindekileri sayarken sıvı yağ olduğunu söylemeyi unuttum. İçinde yarım çay bardağından belki biraz daha az sıvı yağ var. Zeytinyağı koydum ama ben. Sıvı yağ da koyabilirsiniz tabii de. Çok da böyle sert olmaması gereken bir hamur. Mayalanınca da biraz toparlayacak çünkü kendini. Ben bana kalsa çörek otu da koyacağım içine ama çocuklar öyle sevmiyorlar. O yüzden çörek otu koyamıyorum maalesef. Siz severseniz bence kesinlikle koyun ve deneyin, mükemmel oluyor. Artık üzerine biraz serperim ben de. Böyle yoğurma işim bitti. En sonunda üzerine böyle zeytinyağıyla elimle elime çok az zeytinyağı döküp böyle elimle bastırdım. Şimdi artık şurayı da bir güzel temizleyeyim. Saracağım şimdi hamuru. Şöyle kapağını da kapatalım. Hemen şu köşe benim hamur mayalama köşem biliyorsunuz. Hemen şurada mayalansın. Değil mi kızım? Güzel güzel mayalan ben gelene kadar. Hadi bakalım. Şimdi ben hemen abdestimi alayım. Doğru camiye. Ben şöyle çıktım evden arkadaşlar. Gidiyorum bakalım. Daha var aslında vakit. 15-20 dakika kadar da. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum. Yakın aslında evime de. Erkenden gideyim. Çok kalabalık oluyor. Evet, şöyle ben çıktım mukaveleden, eve geçmeden pazara geçeyim hemen. Şuradan doğru geçeyim. Trafik yine pert. Şöyle mukavelemizi de yaptık. Hemen eve geçmeden dediğim gibi pazara gideyim. Domates, salatalık falan alayım bakalım. Marulum yok. Böyle bir rahatlamış, bir huzur bulmuş, böyle bir hafiflemiş falan hissediyorum kendimi camiden çıkınca. Hadi geldik. Pazar bayağı kalabalık yine.
Çok güzel.
Karpuza bakın. Yarım satılmaya başlamış. Ama pek tadı yok gibi görünüyor. Armut, elma 15, domates 15. Salatalık bu hafta 20 mi? Geçen hafta 25'ti diye hatırlıyorum. Çeri domates var. Evet şöyle. Hadi bakalım buradan bir başlayalım.
Bilmiyorum ki, soramadım.
Burada inşaatlar varmış. Bu pazarda çok fazla şey yok. Böyle giysi falan yok. Var da öyle aman aman yok yani. Şurada da paspaslar var. Bakın. Marul ne kadarmış? 8 TL.
Ablam buyur, hoş geldin.
O ne kadar marul?
10 lira.
Ha, 10 TL. Semiz ne kadar?
15.
15. Şöyle havuç 15 TL, pırasa 10 TL, ıspanak yine 10 TL. Aslında şu şeyden almak istiyorum ben de. Pancardan almak istiyorum ama şimdi pek gelmez herhalde. Domates burada 13 TL'ymiş. Güzele benziyor. Patlıcan 20, fasulye 40, kabak 10 TL'ymiş. Kabak 20'ymiş, 10 diyorum. Marula bakalım. Şuradan hemen salatalık seçeceğim. 18 TL kilosu. Bunlar güzel ama. Şöyle seçeyim de. Şunlar güzel bakın.
Şimdi de şu muydu? 60. Tamam ablacığım.
Şu 15'likten de salkım domates alayım. Bu yeter bana. Şöyle bir tane de mor lahana alayım. Sağ olun. Tartabilir miyiz salatalığı? Burası da 15 TL. Burası salkım ve burası çok güzel. Buradan alıyorum. Geçen hafta da buradan geçerken böyle mis mis kokmuştu bana. Şimdi de Evet.
11 mi dedik? Dur.
Böyle biraz alayım. Şunu ne kadar geliyor bakabilir miyim? Mor lahanayı şu ileriden 10 TL'ye aldım. Burada 3 ve 5 TL'ymiş bakın.
Abi 3 lira olur olsun. Onlar 3 lira olur. 5.
Aldım ben ya maalesef. Bir ot var. Bakın bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu nedir?
Kiriş abla.
Kiriş.
Ama çok güzel abi. Aynı ıspanak gibi yapılıyor. Harika bir tadı.
Öyle mi? Sanki bir arada duydum gibi bunu ama.
Ablayı al yemeği.
Babam okuldan çıkmış, balık istedi. Şuradan balık alayım ona. Hırdavatçı falan da var burada pazarda. Ama bildiğiniz öyle büyük aman aman bir pazar değil. Şöyle tam çıkışta ceviz de var.
Ne kadar ceviz?
65 abla, şahane ceviz.
Şahane. Kolay gelsin. Biraz önce dedi ki abla ceviz şahane, bulamazsın bahane. <laughs> Ne kadar da güzel şeyler söylüyorlar. Şöyle çıktık pazardan. Artık eve geçiyorum bakalım. Oğlum okuldan çıkmış. Aradı beni, balık alır mısın anne diye. Ona balık aldım. Hatta şimdi geliyor, karşıda çekemiyorum size. <laughs> Burada karşılaştık oğlumla. Hemen böyle solumda. Ama dediğim gibi çekemiyorum. İzin vermiyor paşam. Onu göstermeden çekeyim. Bütün öğrenciler geliyor bakın. Böyle eve geldim arkadaşlar. Bakın hamurum ne durumda. Bence olmuştur diyerekten sizle beraber açalım. Evet bakın çok da güzel kabarmış, gördünüz mü? Hemen şimdi bunu ben tepsiye koyacağım. Tepsi mayalanması da yapacağım çünkü. Ondan sonra üzerine yumurta sürüp doğru fırına. Ama önce şu aldıklarımı sizle paylaşayım. Şöyle eve geldim. Hemen aldıklarımı size de göstereyim arkadaşlar. Bunları yerleştirmeden her zamanki gibi. Şöyle mor lahana aldım bir tane. Bu ben 10 TL'ye aldım. Biraz ileriye gittiğimde bunun bir boy küçüğü 3 TL. Yine bu boya yakın olanlar da 5 TL'ydi. Neyse ben 10 TL'den almış oldum. Şöyle 18 TL'den 1 kilo salatalık aldım. Seçtim salatalıkları. Su gibiler, baksanıza çok güzeller. Şöyle yine 18 TL'den 1 kilo havuç aldım. 15 TL'den 25 TL'lik domates aldım. Domates harika gerçekten. Geçen hafta da öyleydi. Böyle mis mis kokuyor yani. Böyle yaz ayındaki domatesler gibi mis kokusu var yani şu anda. Mutfağı bile sardı diyebilirim. Dediğim gibi 25 TL'lik onu aldım. 10 TL'ye marul aldım. Marul biraz parçalanmış mı? Neyse. Oğlum okuldan aradı. Anne dedi pazara geçersen balık alır mısın dedi. Canım çekmiş demek. Ablaya da sorduk. O da ben de balık isterim fark etmez deyince böyle bir tane büyük bir palamut aldım. Şimdi onları güzelce yıkayıp tuzlayıp dolaba kaldırayım. İftara var daha çünkü. Ondan sonra ne yapacağız? Bunları yerleştireceğiz. Sonra ben geçeceğim, birazcık dinleneceğim. Sonra tekrar görüşeceğiz sizinle. Şöyle hemen mutfağa girdim. Biber kızartması koydum. Böyle yoğurtlu canım çekti. Şöyle bu kızarsın. Ben de hemen pideyi koyayım tepsiye. Şöyle bakın ben sebzeleri yerleştirdikten sonra biraz dinlendim. O arada da hamur biraz daha kabarmış. Hemen şöyle tepsiye dökelim. Evet. Hemen şöyle. Şimdi bunu burada hemen böyle yuvarlak hale getirelim.
Hemen elime çok az böyle yağ sürdüm. Sonra böyle hemen elimle yuvarlak bir şekil verdim. Biberi kapatayım, o kızardı artık. Çok da suyunu çekmesini istemiyorum. O zaman hepten böyle domates suyunu çekince kuru kuru oluyor. Evet, şimdi hemen üzerine yumurtasını da sürelim. Yumurtanın içine çok az böyle yağ koyup bunu öyle karıştıralım. Hemen böyle yumurtasını da üzerine sürelim. Yumurta sarısı bu sadece, biliyorsunuz. Beyazını da içine koymuştum. Şimdi şöyle hemen şekil verelim bakalım. Şöyle. Yumurtasını önceden sürmek daha iyi oluyor. Daha kolay yediriyorsunuz. Şöyle. Normalde eldivenle yapılır ama bunu biz yiyeceğiz. Yani yabancı. Şöyle biraz mayalandı. Hemen fırına gönderdik bakalım. Pidemiz çıkmak üzere fırından. Hemen ben de bu arada balıkları koyayım. Onlar da pişsin. Şöyle. Hemen çayı da koydum tabii. Bu da kızardı sayılır. Şöyle. Kızım da salatayı yapıyor. Tamamdır. Aa, ben yoğurt hazırlayacaktım. Kızartmamın yoğurdunu hemen onu hazırlayayım. Balık taze, yoğurt da taze. Bir şeycik olmaz inşallah bakalım. O kadar güzel kabarmış, o kadar güzel kabarmış ki bakın böyle parmak izleri bile kaybolmuş. Yani çok güzel şu anda. Mis gibi de kokuyor. Azıcık böyle soğusun, ondan sonra keseceğim. Zaten iftar saatine çok az kaldı. Dakikalar var yani. Şöyle hemen salatamız hazır. Zeytinyağını da dökeyim üstüne. Çorbamız da dün akşamdan vardı. O da ısınsın. Şöyle balıklar da artık olmuştur herhalde. Evet, kızarmışlar bayağı güzel. Masamız hazır. Hemen masaya taşıyalım. 5 dakika var çünkü.
Evet, çok güzel kızarmış. Bir de şöyle kızarsın da şurası. Evet. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Sizlere de afiyet olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. İnşallah tekrarında nasip etsin. İftardan sonra görüşürüz bakalım. Evet, şöyle ezan okunuyor. Sıcak sıcak pidem sofraya gitmeye hazır. Bakın. Çok da güzel oldu. Çocuklar tabakları almak için beni bekliyorlar. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Dediğim gibi pidem harika oldu. Tam buğdaylı olması da bizim için avantaj. Zayıflayacağız çünkü. <laughs> Neyse bakalım. Herkese afiyet olsun. Herkesin oruçları kabul olsun arkadaşlar. Görüşürüz biraz sonra bakalım. Yağmur var bu akşam burada. Yağmur yağıyor. İnsanlar geliyor bakın. Evet, şöyle ben çıktım evden. Yatsı namazına gidiyorum bakalım. Evde görüşürüz sizinle. Selam herkese. İyi geceler arkadaşlar. Ben eve geldim. Çayımı içtim. Camdaki kız dizi izledim. Burada baya baya bir mayıştım. Şimdi de mutfağa gitmem <laughs> gerekiyor. Mutfağı toplamadım. İftardan sonra her akşam olduğu gibi böyle bir halsizlik, bir ağırlık çöktü bana. Oturdum çay içtim. Vallahi hiç böyle hiçbir şey yapmadım. Bir tek masayı kaldırdı kızım. Dedim ki mutfağa sen hiç dokunma kızım dedi. Hiç öyle bir niyetim yok <laughs> zaten dedi. Balık sonrası biliyorsunuz mutfak toplamak yani gerçekten büyük bir sıkıntı. O yüzden kızım zaten temizleyemezdi balık bulaşığını, istemezdi, elini sürmezdi yani. Öyle kaldı. Dedim ki camiden gelince ben toplarım dedim. Geldim dediğim gibi mayıştım ettim falan. Şimdi artık videomun kapanışını da yapayım. Ben mutfağa doğru bir yol alayım en iyisi. Çamaşır sularım nerede? <laughs> Hemen bir başlayayım temizlik yapmaya. Vallahi gözümde büyüyor. Şimdi hiç kalkayım orada çamaşır sularıyla uğraşayım, işte toplayayım, ocağı sileyim, işte kapları çamaşır suyla yıkayayım falan fıstık. Hiç canım çekmiyor. Katya neredesin? <laughs> Katya izinli, o yüzden ben yapacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben dediğim gibi mutfağa doğru yol alayım. Kaçış yok yani bu işten. Her güzel şeyin bir bedeli vardır. Balığın bedeli de bu. Hani normal zamanda da evet sevmiyorum balık sonrası temizlik yapmayı ama hani bu kadar çok ağır gelmiyor. Ama şimdi gerçekten çok ağır geldi. Hele bu akşam bana. Ramazan içinde artık balık yapmayı düşünmüyorum. Bilmiyorum. O an fikrim değişebilir gerçi ama şu anda böyle düşünüyorum. Neyse, kaçış yok. Ne kadar çok konuşursam konuşayım, ne kadar çok böyle uzatırsam uzatayım. Ben sonuçta mutfağa gideceğim arkadaşlar. Bir an önce gideyim, bitsin. Evet, bitsin bu acı. <laughs> Bitsin bu çile. <laughs> Neyse bakalım. Kızım da diyor ki anne bu kadar çok üzgünsen ben gideyim yapayım falan diyor. <laughs> Ama hiç gönüllü değil. Gönüllü yaptığı hiçbir işten de hayır gelmez. Gönülsüz yaptığı hiçbir işten de hayır gelmez. O yüzden ben yaparım dedim artık, ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, yarınki videoda tekrardan görüşmek nasip olsun. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Hoşça kalın.